Günaydın millet. Ne kadar yayla da olsa, soğuk da olsa. Şu an mesela ayaklarım üşüyor, gölgedeler. Sırtım yanıyor güneşte çünkü. Sabah daha ve güneş yakıyor. Birazdan çadırı toplayıp çıkacağım yola. Yakup abi tuvalete gitti. Çadırda zaten fazla bir şey yok. Çabucak hallederim çıkarım gibime geliyor. Çadırın içine geçtim. Ya şimdi yaylanın şöyle bir güzelliği oluyor. Ya bir de Black and Fresh'in şöyle bir güzelliği oluyor. Black and Fresh içeriye güneş ışığını geçirmeyen bir çadır. Hani bu bir deniz kıyısında bir anlam ifade etmiyor. Çünkü sıcak olmasının sebebi genelde güneşin vurması değil. Ama yayladayken gölge yaptığı için soğuk oluyor. Çadırı toparlıyorum şu anda. Uyku tulumunu tıkıyorum. Bir de kahvaltı yapacağım burada. İlk başlama bütün eşyalarımı toparlayacağım. Arabayı yığacağım. En son çadırı çat çat hızlıca toparlayıp çekip gideceğim. Karagöl'e süreceğim. Zaten aşağı yukarı şu an yakınım, bayağı bir yakınım. Karagöl'e yakın bir yere arabayı bırakıp olmazsa trekking tarzında Medetsiz Tepe'ye tırmanacağım. O bahsettiğim fotoğrafları Medetsiz Tepe'de yakacağım veya da aşağı fırlatacağım uçurum varsa. Of. Sağda solda tarla sincapı yuvaları var. Eminim biraz ararsam onlardan güzel bir kahvaltı çıkartabilirdim ama.
Şöyle tüfeği geri boşalttım. Yola çıkacağız. Eminim arasam onlardan güzel bir kahvaltı çıkartabilirdim ama etrafta çok insan var. Ok yay yanında olsa ok yayla vururdum. Ama pompalı tüfekle bu tarzda insanlık bir yerde minik hayvanları avlamak pek uygun değil. Efendim?
Yumurta senin.
Abi vallahi yumurtayı sen ye ya.
Sen yiyor musun?
Ben günde <laughs> 8 tane yiyordum bir ara.
Ya tamam, bir tane ya.
Spordan kaynaklı. Yani olur yerim hatırım için de.
İki tane yaptım ben kendiminkini yedim.
Tamam o zaman. Et karışımı yapmışsın.
Aynen. İçinde dağ kekiği de var.
Harika.
Ben topladım.
Nerede buldun daha kekini?
Eskişehir Tekeciler Köyü'nden de. Burada da çok var ya. Etrafta çok fazla kekik var.
Ben de gördüm gelirken.
Hemen görürsün. Yukarıda da var. Bir sürü çeşidi var ya. Bir de limon bir şey var. Şunu dün bıraktılar.
Hı.
Buradan birileri geçiyordu.
Ne?
Torbalarından aldım. Çaya katıyormuşsun ya. Bu bir adını tam hatırlayamadım. Görmüşsündür aktarlarda maktarlarda. Aromatik bir şey.
Şunu örnek olarak alıyorum yanıma.
Al. Verirsen.
Dün olduğumuz vadinin ismini Harap Otel Altı Vadisi koydum. Yani çünkü tam bir ismi yoktu ve harap bir otelin altındaki bir vadiydi. Fazla anlamış. Neyse işte dün o bahsedilen yola girdim. Gerçekten kötü ve taşlık bir yol. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz burada. Başka bir çaremiz yok.
Şimdi birazcık haklıymışım Google Maps konusunda. Bizi gerçekten acayip derecede yanılttı. Çok sakat yerlere götürecekti. Alakasız yerlere götürecekti. Uydu fotoğraflarını incelemek daha iyi. Yani o sadece ne bileyim şey için iyi. Ankara'dan mesela Antep'e gidecek birisi yolu bilmiyor. Ana yolları kullanacak, onlar için iyi. Bizim için değil ve burası gerçekten çok kötü taşlık. Hani yarım debriyaj, birinci vites, 1000 devirde gidiyorum şu anda. Hiç hız yapamam çünkü burası ya lastiği patlatır ya jantı kırar ya süspansiyonu patlatır. Hani bu az bir şey hızda bile zaten nasıl sallandığını görüyorsunuz şu anda. Bayağı bir yükseldik. Yani en azından eğimsiz bir yerden gitmiş olurum dün dediğim gibi. Ve burası çok dik, bir saniye. İbrahim'le Safari. Arabayı buraya bıraktım. Şurası bayağı engebeli hem de dik. Oradan çıkamayız asla bu araçla en azından. Şu anda tırmanışa başlayacağım. Yanıma hiç yük almamaya çalıştım. Sadece bir tane battaniye aldım. 700 milim kadar su aldım. Bir de kraker aldım. Ayağımda spor ayakkabılarım var. Oraya tırmanıp geri aşağı ineceğim ondan sonra. Şuradaydık biz az önce kampta. Tırmanıştayım hala. Konuşmak dahi çok yorucu hale geldi. Oksijen mi azdır artık bilmiyorum. Kondisyonum bu kadar kötü değil benim. Alışkın değil vücut galiba. Ama çok zorlanıyorum şu anda. Wow. Pekala. Anlaşılan geldik.
Gerçekten çok soğuk esiyor. Üşüyorum şu anda. Ve şu beyaz şeyler kar mı? Kar muhtemelen ya. Nihayet düzlüğe çıktım. Şurada bir tane tabela var. Şuraya da vadinin arasından geçen dağcılar var. Çinili Göl'e gidiyorlar. Bağırıp duruyorlar. Açıkçası benim de bağırasım geldi. Ama bağırmayacağım henüz. Tabelaya bakacağım ne var ne yok. Karagöl'e bakacağım. Çinili Göl'e gideceğim. Götüm varsa Medetsiz Tepe'ye tırmanmaya çalışacağım. Pekala. İlk başta şundan yana gideceğim ben. Yüzen var şurada bir tane. Ben de girmeyi deneyeceğim ama zannetmiyorum girebileceğimi. Şimdi suyun sıcaklığına bakacağım bu. Aa, aslında yüzülebilir. Bir sıcaklığı var. Buraya girerim ben. Ufak ufak alışırız kalp krizi geçirmemek için. Şimdi şuradaki kampçıların yanına gideceğim, bir konuşacağım. Ne var ne yok. Ama zannımca tepenin dönüşünde giderim. Çünkü hani enerjimi düşürecektir soğuk su. Tepeye tırmanacak kadar enerjim kalsın istiyorum. Gidip şimdi muhabbet edelim bakalım. Şuradan gidip çıplak biçimde girerim ya. Yanımda kıyafet mıyafet hiçbir şey yok.
Sabri'ye verebilirim. Şimdi fark ettim.
Ya abi yok ya. Benimki zaten doğuştan.
Şimdi tekrardan merhabalar. Az önceki ortamı gösterdim. Utandığım için bir şeyler çekemedim. Çok misafirperverlerdi. Hepsine çok teşekkür ederim. Özellikle Gül ablaya. Kendisi bana ekmek arası ciğer hazırladı. Arasına soğan koydu. Helva sardı. Verdi. Hem orada yedirdiler, hem yanıma verdiler. Tepe yolunda kalori kısmını düşünüyorum. Çünkü hani ben bir şeyle, basit bir tahıl şeyle, kurabiyeyle çözerim diye düşünüyorum ama imkansız. Yolun yarısındayım ve yoruldum. Hani orası çok güzel bir checkpoint <laughs> oldu benim için. Ah. Şu anlık tırmanıyoruz. Medetsiz Tepe'ye çıkamazsın dediler bu ekipmanla. Deneyeceğim şansımı. Yani gidip kendimi öldürecek halim yok ama baktım zorlanıyorum gerçekten. Çıkmam. Bu kadar basit. Ama tırmanmak istiyorum. Önümde bir vadi var şu an. Sikeyim. Ha bak şuradan. Tamam, bu vadiden aşağı inip şuradan kaptıracağız. Yaklaşınca fark ettim abi, bunlar kar. Kıştan kalma kar var şu an burada. Şöyle bir bok yedim. Şu an aklıma geldi. Fotoğrafları yanıma almayı unuttum. Niyetim Medetsiz Tepe'den aşağı atmaktı fotoğrafları. Dönerken yakarım ya bir yerde.
Dağın kayalarından sızan Karagöl'ün suyu burada ufak minik göletler oluşturmuş. Şurada da görünüyor zaten. Bu arada Karagöl'e girmenin cezası varmış. Şöyle dediler. Karagöl'ün özelliği endemik bir kurbağa türüne ev sahipliği yapıyormuş. Ve şurada evet akar bir su var bakın. Sesi geldi. Endemik bir kurbağa türüne ev sahipliği yaptığından dolayı oraya girmek yasakmış. Yani sadece burada bulunan bir kurbağa türüymüş. Bilmiyorum, belki onlardan birkaç tanesini görme şansımız olur. Girince inceleyeceğim iyi bir.